Evet, şuradaki kırıkları da aldım mı? Tamamdır. İşte bitti.
Ellerinize sağlık, kolay gelsin.
Makasımı şöyle temizleyeyim. Dezenfekte etmem gerekecek. Çünkü birazdan bir müşterim daha saç kesimine gelecek. Burada dursun. Öteki müşterim gelmeden bir lavaboya gidip geliyorum.
Oh, oh. Ah, sonunda kargomu aldım geldim. Ay bir an önce açmak lazım bunu. Çünkü içinde meyveler var. Özel getirttirdim. Neyle açacağım bunu ben? Aha, güzel. Ayşe'nin makasları pek bir keskin oluyor. Onunla açabilirim. Hadi bakalım. Of, amma da paketlemişler. Pranga da taksaymışsınız tam olurmuş. Hadi be, açıl. Hoppa. Oh be, açıldı. Oh, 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 oh. Özel özel. Kış zamanı karpuz dilimi bile getirttirdim. Bunları hemen dizmeliyim. Aa, önce şu makası şöyle koyayım. Ayşe'ye lazım olabilir. <laughs> Kimse yok mu? Merhaba. Benim randevum vardı.
Geldim geldim efendim, merhaba, hoş geldiniz.
Ah, merhaba.
Saç kesimiydi değil mi?
Evet, evet.
Buyurun oturun şöyle.
Tamam.
Önce saçlarınızı açalım. Şöyle. Tamam. Kesim işlemine başlayabiliriz. Şöyle başlayalım.
Hı.
Aa, bu makas kesmiyor.
Salatalık.
<laughs> Ümit, bir şey diyeceğim.
Efendim?
Makasımı çarptın mı hiç, yere falan mı düştü acaba? Gördün mü ben yokken yere falan mı düştü?
Yok yok, makasın yere düşmedi ya. Bana kargo geldi de. Şunları açtım ben onunla.
Ne? Ne yaptın? Ne yaptın?
Bunları açtım, ne yapayım, bulamadım başka kesecek bir şey. Ne oldu ki?
Benim saç kesme makasımla kargonu mu kestin? Açtın.
He, zincir falan böyle bol bol lastik mastik bir şeyler bağlamışlar.
Ümit, sana inanamıyorum. Bir kuaförün makası çok değerlidir. Ben bununla sadece saç kesiyorum. Şimdi kesmiyor işte. Körelmiş. Ne yapacağım ben?
Her şey yolunda mı? Bir sorun mu var?
Yok yok, bir sorun yok. Şimdi başlıyorum hemen. Ne yapacağım şimdi ben?
Kızım koskoca kuaförsün, bir tane mi makasın var senin de?
Hayır tabii ki bir tane makasım yok ama bu en değerli makasım. En güzel kesen altın makas bu yani.
Altın makas mı?
Yani altın değil tabii ki de benim için öyle. Hani benim altın makasım.
Tamam tamam, üzme kendini, üzme kendini, özür dilerim.
Ya.
Ben ne bileyim paketi de güzel açınca tabii her tarafına daldım. Şimdi bak şöyle yapıyorum. Ben şimdi sanayiye gidiyorum.
Hı.
Sanayide bir ustaya ben bunu güzelce bileylettiriyorum.
Ha?
Eskisinden daha da keskin hale getirip getiriyorum. Okey?
Tamam tamam, süper. Tamam.
Gidiyorum ben.
Tamam. Ben de makas almam lazım benim de hemen. Şuradan başka bir makas alayım.
Kocayı merhaba.
Ha, merhaba Ümit.
Sende bileyleme makinesi var mı ya? Şu makası bir güzelce bileylememiz gerekiyormuş da.
Ha, var var orada yukarıda.
Ha, çok iyi. Nerede?
Şu önündeki.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Nasıl yap?
Ha, dur ben yapayım.
Zahmet olacak sana ya.
Tamamdır, al bakalım Ümit. Yalnız dikkatli ol, çok keskin oldu ha.
Tamam, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet, tamamdır.
Ha, gerçekten çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullan. Görüşürüz. Of, Ümit nerede kaldı ya? Oh.
Geldim. Bak süper. Makasın eskisinden daha da keskin oldu. Bak şimdi sana bir şov yapacağım. Bak şimdi. Makası böyle tutacağım. Üstünden böyle soğanı atacağım. Hop. İkiye ayrıldı, gördün mü?
Gördüm gördüm, bu zaten bu kadar keskin bir makastı.
Bak.
Sen bir sakatlık çıkarmadan ben onu alayım.
Hı.
Kutusuna geri koyayım.
Ama eskisinden daha bir keskin oldu gibi.
Heh, tamam.
Daha bir keskin oldu.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol Ümit'ciğim. Aklında olsun bak. Benim kuaför malzemelerimi lütfen gerekmedikçe kullanma, olur mu? Çünkü onlar değerli.
Ya haklısın, özür dilerim. Ben de kargoyu açmak için uğraşınca böyle oldu tabii.
Tamam. Neyse, sorun yok.
Kusura bakma.
Hallettik, çözdük. Sorun yok. O zaman görüşürüz.
Hoşçakalın. Soğan niye kestirdin bana boşu boşuna? Ben şimdi bunu nasıl satacağım?